Evet arkadaşlar, bu dersimizde bölüm 5.3'ü işleyeceğiz. Konteynerlere, MEG'lere, MEMU'lara, tank konteynerlara, dökme yük konteynerlara, portatif tanklara, levha takma ve işaretleme. Yani ambalajları geçen dersimizde işlemiştik. Ambalajlar nasıl işaretlenecek onu görmüştük. Bu dersimizde de artık işi büyüttük. Konteyner, tank konteyner, MEG'ler, işte araçlar nasıl işaretlenecek? Bu dersimizin konusu da bunu içeriyor. Şimdi uzun uzun anlatmış bir sürü şeyi. Yani hepsini tek tek anlatacağım. Mesela geçen derste demiştim ya, ambalajlar üzerine 7A, 7B, 7C etiketi asılır. Etiketi yapıştırılır. Eğer bölünebilir malzeme ise bunların yanına bir de ne ekleniyordu? 7E ekleniyordu. Araç üzerine ise bütün bu 7A, 7B, 7C radyoaktif maddelerde onları temsilen 7A, 7B, 7C temsilen şu ekranda gördüğünüz 7D etiketi asılıyor. Bakın radyoaktif diyor, 7 diyor. Herhangi bir şey yok. A mı B mi C mi belli değil. Yani içeride radyoaktif madde var. A olabilir, B olabilir, C olabilir. Ben hepsini temsil ediyorum diyor. Eğer istenirse bu 7D etiket asılmaz. 7A, 7B, 7C etiketleri ayrı ayrı araç üzerine asılabilir. Peki aracın neresine asılacak? Bugünkü şimdiki dersimizin konusu aracın nasıl asılacağı konusunu uzun uzun konuşacağız inşallah. Ondan önce, dersine başlamadan önce bir turuncu plakadan bahsetmek istiyorum. Bölüm evet, 7, 5, 3, 2, 2. Bakın ekranda bir turuncu plaka görüyorsunuz. Tehlikeli mal taşıyan araçlarda araçların önüne ve arkasına, kimi durumlarda iki yanına turuncu plaka asılması gerekir. İki tür turuncu plaka var arkadaşlar. Birincisi boş, şu gördüğünüz 30 x 40 santimlik plakanın içinde yazısı olmayanı, bomboş, turuncu, boş turuncu plaka. Bir de böyle yazılı turuncu plakalar var. Bunlar nasıl asılacağını uzun uzun konuşacağız ama öncelikle bu yazılı turuncu plakalardaki yazıların ne manaya geldiğine bakalım. Arkadaşlar zaten şu alttaki yazının, alttaki rakamın ne olduğu zaten belli. Hemen tahmin ediyorsunuz. UN numarası. Yani taşınan malın UN numarası alttaki mutlaka turuncu plakanın alt kısmına, yazılı turuncu plakalarda alt kısmında yer alır. Peki üstteki rakam ne? Üstteki rakam da arkadaşlar tehlike tanımlama numarası. Bakın tehlike tanımlama numarası. Peki bu tehlike tanımlama numarasını nereden öğreneceğiz? Evet, bu UN 1088'in tehlike tanımlama numarası 33 olduğunu nereden öğreneceğiz? Tabii ki tablo A'dan öğreneceğiz. Tablo A sütun 20. Bakın bir göstereyim. Bir dakika, nereye dönecektim? Unuttum. Ha. 954. Ha, 954'e geri döneceğim.
Bakın tablo A'da sütun 20'de tehlike tanımlama numarası var. 1726'nın 80'miş. 1728'in X80'miş. Öyle de gidiyor. Evet, 1732'nin 86'ymış. Evet, bakın buradan alıp şeye koyuyorsunuz. Yazılı turuncu plakanın üst kısmına koyuyorsunuz. 984 müydü? Çok geldim ya. Of, unuttum numarayı ya. 980 diyelim. Yok. 950 diyelim. Heh. Evet, benim 5 3. 954'müş. Evet. Demek ki tablodan okuyoruz. Peki bunlar ne manaya gelir? Şimdi bunu anlatacağım. Gerçi bunların ne manaya geldiği bölüm bakın 5, 3, 2, 3'te yazar. Tehlike tanımlama numaraların anlamı. Hepsi bakın liste olarak da yazıyor. İşte hatta 5, 3, 2, 3, 2 tam anlatır. Tablo sütun 20'de istenilen tehlike tanımlama numaraları aşağıdaki numaralı anlamlara sahiptir. 20 ne demek, 22 demek, 225 ne demek hepsi anlatılıyor. Ben size genel bir manasını vereyim önce. Evet, hın, evet gönderdiğiniz etiketlerde Çakır bir, Levent bir şey sormuş. Hın demek Hazard Identification Number, yani tehlike tanımlama numarası demek. Kitabın üstüne yapıştırılacak. Üst etiket Levent. Yani hın nereye yapıştırılacak kitapta diye soruyor da üst tarafa yapışacak. Yani kulakçık Excel dosyasını göndermiştim ya etiketleme. Yanlara yapacak şeyler ben yan kulakçık diye şey yaptım. Excel'de çıkarttık. Üstlere yapacaklar da üst kulakçık diye. Hın üst kulakçık oluyor arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum en azından. Ya da size uygun geldiği gibi istersen yana koy yani ne fark eder. Ama hın üstte olması daha güzel oluyor. Daha şık oluyor. Kitabın alt kısmı da size kalmış. Tamam. Yani ben kitabın sağını ve üstünü doldurdum. Alt kısmının kulaklanması size kalmış. Tamam. Peki geçiyorum. Peki buna ne manaya geliyor? Mana şu arkadaşlar. Yani genel anlamda anlatıyorum. Evet, genel anlamda anlatıyorum. Ha, anlamı ne diyorsun? Pardon. Anlamı tehlike tanımlama numarası işte. Tehlike tanımlama numarasının İngilizcesi. HIN. Hazard Identification Number. <laughs> Tamam HIN yani. İstersen tehlike tanımlama T N N D T N N D istersen. Tehlike tanımlama T T N pardon. T T N D diyebilirsin. Ben hın demek daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Daha ayırt edici sanki. İngilizce aklımıza geldiği için daha rahat oluyor diye düşünmüştüm. Yani bu gördüğünüz şu numaralar.
Peki sen de sağ ol. Şimdi evet. Bu tehlike tanımlaması manası şu. Yani genel manayı söylüyorum. Yani istisnalar kaideyi bozmaz. İlk rakam, şu gördüğünüz ilk rakam arkadaşlar, evet, sınıf numarasıdır. Yani malın sınıf numarası. Yani mesela 3 alevlenir sıvı. 4 alevlenir katı. Yani ama yani 4 1 4 2 4 3 yok da sadece ilk rakam. Tamam. 7 radyoaktif malzeme. Mesela ama gerçi 7'de turuncu plaka yok. 8 aşındırıcı malzeme. Ama mesela 3 dersen mesela alevlenir gaz 2 ile başlar mesela. Gaz ise 2 şeklinde bu sınıf numarasını veriyor. İkinci rakam, evet, ikinci rakam şu manaya gelir. Eğer ilk rakam aynen tekrar ediyorsa bu mal çok tehlikeli manasına gelir. Peki az tehlikeliyse ne yazacağız? O zaman buraya 0 gelir. Yani buraya ya 0 gelir ya da ilk rakam aynen tekrar eder. Mesela 22. Gaz çok tehlikeli. 33. Evet, alevlenir sıvı çok tehlikeli. 44. Alevlenir katı çok tehlikeli. Peki 40 olsaydı alevlenir katı az tehlikeli. 30. Alevlenir sıvı az tehlikeli. 0 ise az tehlikeli. İlk rakam aynen tekrar ediyorsa çok tehlikeli. Bu rakamdan sonra buraya bir üçüncü rakam yazılırsa bu ilave tehlike etiket numarasıdır. Mesela 338. Alevlenir sıvı çok tehlikeli. Aynı zamanda 8 neydi? Sınıf 8 aşındırıcı maddelerde. Aynı zamanda aşındırıcı. Evet. Demek bu ilave tehlike etiket numarasını veriyor. İlk başa bu rakamların en başına gelecek. Şurada bir X harfi. X harfi malın evet malın suyla tehlikeli şekilde tepkimeye girdiğini anlatır. Malın suyla tehlikeli şekilde tepkimeye girdiğini anlatır. Yani yağmurdan uzak tutacaksın. Eğer yağmur su içine girerse malı patlatırsın diyor yani X harfi. Tamam. Bak, mantık bu. Ama tabii bu genel kaide. Yani istisnalar kaideyi bozma dedim de genelde çok istisnası var bu durumun. Bakın örnekle bakalım. Mesela 20. Gaz az tehlikeli. Açıklamaları boş verin. 20 ne demek bu? Genel manada gaz az tehlikeli demek. Şunu biraz büyüteyim. Evet. 20 gaz az tehlikeli. 22 gaz çok tehlikeli. 225 gaz çok tehlikeli. İlave tehlikesi yakıcı. Evet, yani yükseltken. Ama bak burada kaide bozuldu. Gaz az tehlikeli mi çok tehlikeli mi belli değil. Ama ilave tehlikesi alevlenir. 3 koymuş arkasına. Alevlenir. Yani alevlenir sıvı ya. Tabi bu sıvı değil artık gaz. Gaz ilave tehlikesi alevlenir. Mesela gaz ilave tehlikesi alevlenir. İlave tehlikesi aşındırıcı. Böyle böyle gidiyor. 26 zehirli gaz ama az tehlikeli mi çok tehlikeli mi belli değil. Gerçi zehirli gazlardan çok tehlikeli olduğu için belki 226 demediler yani.
Mesela X'li bir şeye bakalım. Evet, X 362. 3 ne mana geliyor? Alevlenir sıvı. Evet. İlave tehlikesi, evet, zehirli. İlave tehlikesi, evet. Yani 2 ne manaya geliyor acaba? Bir bakayım. Yani oradaki 2 suyla tepkimeye giriyor. X suyla tepkimeye giriyor. Dikkat et, yağmur seni uzak tut diyor. Ha. Şu iki gazlı zaten. Bir daha bakalım. Alevlenir sıvı. İlave tehlikesi zehirli 6'dan dolayı. İlave tehlikesi, evet, alevlenir gaz açığa çıkartabiliyor. Gaz açığa çıkartıyor. Çünkü gaz oluşturabiliyor diyor yani. İki koymuş sonra. Gaz oluşturabiliyor. Bakalım demiş, suyla tepkime giren alevlenir gazlar çıkartan alevlenir zehirli sıvı. Alevlenir zehirli sıvı alevlenir gaz çıkartıyor. İki onu anlatıyor. Zehirli alevlenir gaz çıkartıyor. Suyla tepkimeye giriyor. Yani X harfi suyla tepkimeye girdiğini anlatıyor. Bir numara anlatabildim mi arkadaşlar? Ha, anlamazsanız gelin buradan listeden bakın gitsin ya. Çok sorun değil. Ben sadece genel mantığı verdim yani. Demek ki iki tür turuncu plaka var demiştik. Birincisi boş turuncu plaka. Şu içerisi tup turuncu. Başka hiçbir şey yok. Bir de yazılı turuncu plaka var. Üstte tehlike etiket numarası. Tablo A, sütun 20. HIN diyor yani. Hazard Identification Number. Altta da ne var? UN numarası var. Peki. Mesela turuncu plaka deyip geçmeyin. Turuncu plakalar bayağı pahalıdır yani. Şunu biraz küçülteyim. Mesela ne diyor? 40 çarpı 30 santim olacak diyor. 15 milimetre genişliğinde çerçeve olacak diyor. Siyah çerçeve 1,5 santim, 1,5 santim olacak diyor. Ve 15 dakikalık yangına maruz kaldığı durumda takıldığı yuvadan çıkmayacaktır. Yani 15 dakika boyunca ne olacak? Yanmadan duracak, uzaktan gelen görecek. Evet. Eğer aracın üzerinde yeteri kadar yer yoksa 30 çarpı 40 santimetreyi, evet, 30 çarpı 12 santimetreye kadar düşürebilirsin diyor. Yani, ama boş turuncu plaka için. Yazılı turuncu plaka için geçerli değil. Boş turuncu plakayı 30 çarpı 12 santimetre kadar düşürebilirsin diyor. Falan filan yani. Olay bu. Peki. Şimdi bu levhalar, yani aracın neresine asılacak, nasıl asılacak en önemli konuya geldim. Asıl konumuz bugün bu. Bunlar aracın neresine asılacak konusu. Evet, bunu kitaptan okuyarak yapmayacağım. Kitaptan okumak kafa karıştırıyor. Onun yerine slaytlarla anlatacağım. Güzel slaytlarım var sizin için hazırladım. Daha doğrusu sizin için hazırlanmış. Bana da hazır geldi yani, böyle hazıra koymuştum zamanında. Evet, ama çok güzel slaytlar. Biraz düzenledim, biraz derledim, topladım.
Evet. Atarım atarım. Gruba gönderirim arkadaşlar. Şimdi önce kaç tür şey var? Siz söyleyin. Taşıma var. Evet, 3 tür taşıma var arkadaşlar. Ya malları ambalajlı olarak taşırsınız. Hadi gel. Gelmedi. Heh, dur. Ya malları ambalajlı olarak taşırsınız. Hadi gel. Niye gelmiyor ya? Ha, geldi. Üçü birden geldi. Ya malları ambalaj olarak taşırsınız. Ya tank içinde taşırsınız. Ya da dökme olarak taşırsınız. Üç tür taşıma var. Bakın piyasada yanlış anlaşılan bir şey var. Yani tank içinde taşımayı dökme yük taşıması olarak adlandıran çoktur. Yanlıştır. Dökme yük demek katı bir maddenin aracın arkasına kepçeyle yüklenmesi demektir. Dökme yük, yani kum yükler gibi, toprak yükler gibi, çakıl yükler gibi tehlikeli maddeyi yüklüyorsun. Ve dökme yük taşımacılığı sadece katı maddeler için geçerlidir. Sıvı maddeyi dökme yük taşıyamazsın. Sıvı maddeyi illaki tankta taşıyacaksın. Ha, katı maddeyi yine tankta taşıyabilirsin. Ama o yine dökme yük taşımacılığı olmuyor. Ne oluyor? Evet, tank taşımacılığı oluyor. Evet, dökme yükle tank taşımacılığını bu şekilde mutlaka zihnimize ayıralım. Tank taşıması dökme yük taşıması değildir, tank taşımasıdır. Peki, şimdi o zaman ambalajla taşımadan başlayalım. Arkadaşlar, ambalajla mal taşımada evet, ambalajın üzerine nasıl etiketleneceğini, neler yazılacağını biliyoruz artık. Sticker yapıştırılacak. 10 x 10 santim. Her malın tehlike etiketi yapıştırılacak. Ama araç üzerine sınıf 1 ve sınıf 7 haricinde, bak onları ayırdım. Sınıf 1 ile sınıf 7'yi ayırdım. Diğer sınıflarda sınıf 2, sınıf 3, sınıf 4, sınıf 5, sınıf 6, sınıf 8 ve sınıf 9'da 7 tane sınıfta sadece aracın önüne ve arkasına evet, boş turuncu plaka asılması yeterlidir. Evet. Şu gördüğünüz boş turuncu plaka. Şu yazılı turuncu plaka, eğer aracın önünde arkasında yer yoksa 12 x 30 santimeye kadar boş turuncu plakaya küçültebiliyorsun. Evet. Peki tehlike levhaları, tehlike ikaz levhaları aracın üzerine asılacaksa 25 x 25 santim oluyorlar. Evet. Yani ambalaj üzerinde 10 x 10 santim sticker, araç üzerinde 25 x 25 santim tehlike ikaz levhasıdır. Yani ambalaj üzerinde etikettir, araç üzerinde tehlike ikaz levhası olarak adlandırılır. Artı bir takım şeyler daha var, ekstra şeyler var. Mesela yüksek sıcaklıkta mal taşıyorsan şu üçgen, yani dereceli üçgen. Şunlar özel durumlar anlatacağım bugün içerisinde size. Evet, inşallah vakit kalırsa. Şurada ölü balık çevre için zararlı mal asılıyor. Onun haricinde bütün bunlar etiketler, yani yine ambalaj üzerinde zaten var. Özel durumlarda araç üzerinde asılacak. Bunları tek tek anlatacağım. Önce ambalajla başlayalım. Ne demiştik? Ambalajla mal taşımada sınıf 1 ve 7 hariç sadece ve sadece aracın önüne ve arkasına boş turuncu plaka asılır. Tamam. Bunu not aldık.
Bu bir. Peki sınıf 1 ve sınıf 7'de ne olacak? Örneklere bakın. Bak şu tırın önde ve arkasında boş turuncu plaka var. Başka hiçbir şey yok. Ha, bunu gören birisi diyecek ki bu araçta ambalajlanmış yani paketlenmiş olaraktan tehlikeli mal taşınıyor. Ama bunlar sınıf 1 değil, patlayıcı madde değil, sınıf 7 radyoaktif madde değil. Onun haricindeki mallar taşınıyor diyecek. Mesela tüp gaz kamyonu. Görüyorsunuz. Bir tır dolusu tüp gaz taşıyor. Sınıf 2. Sadece önde arkada boş turuncu plaka yeter. Ama bizim mesela maşallah ay gazımız, iple gazımız var ya sokaklarda gezen fener alayı gibi aracın dört bir tarafına birden levha asıyor. Gerek yok. Boş turuncu plaka aracın önde arkasında olması yetiyor bunlarda. Başka. Peki gelelim sınıf 1 mallarına. Sınıf 1 mallarının ambalajı taşıdığı zaman yine öne arkaya boş turuncu plaka, aracın iki yanına ve arkasına tehlike ikaz levhası. Yani tablo A, sütun 5'teki etiket numarası neyse ya 1 yazar ya 1 yazar etiket numarası olaraktan, 1 ise patlayan bomba. Ya 1-4 yazar, ya 1-5 yazar, ya 1-6 yazar. O zaman bu etiketler yapışacak. Şu yıldızlı yerlere de sınıflandırma kodları yazılacak. Yani sütun 3B var ya, sınıflandırma kodları yazılacak buraya da. Evet. Peki. Tamam. Yani ambalaj mal taşıyorsun. Ön arkaya boş turuncu plaka sınıf 1 malında iki yanına ve arkaya da tehlike ikaz levhası asılıyor. Nerede yazıyor bu? 5, 3, 1, 1, 2'de yazıyor. Evet. Peki. Aynı anda birden fazla sınıf 1 malı yüklüyorsun. Kimisinin etiketi 1.5, kimisinin 1.4, kimisinin 1.6, kimisinin 1. Hangisini asacağım araç üzerine? Ne diyor? Evet, en tehlikeli olan asacaksın diyor. 5, 3, 1, 1, 2 maddesi. En tehlikeli olan asacaksın diyor. En tehlikeli olan hangisi? Bakın sıra vermiş. En tehlikelisi 1-1 etiketi. 1-1 nereden okuyacaksın? Tablo A sütun 3B'deki sınıflandırma kodundan okuyacaksın. Etikette sadece 1 yazar. Evet, 1-1. Bakın şöyle diyeyim. Şimdi alt grup bulup alt bölüm numaralı ne sınıf 1'de? 1-1 var. Yani 1-1A, 1-1B, 1-1C, 1-1D harfleri de var yanında. Harfleri boş verin. 1-1 var. 1-2 var. 1-3 var. 1-4 var. 1-5 var. 1-6 var. 6 tane alt bölüm numarası var. Sınıflandırma kodu var. Sınıf 1'de. Bunların her birisinde harfleri de var. Harfleri ne diyorduk? Uyumluluk grubu diyorduk değil mi? Harfleri şimdilik görmezden gelin. Peki o zaman bu hangi etiketler yapışacak bu ambalaj üzerine ya da araçın hangi levha asılacak? 1-1, 1-2 ve 1-3 alt bölüm numarasında 1-1, 1-2, 1-3 sınıflandırma kodunda şu patlayan bomba.
Yani 1 nolu etiket. Bu etiket 1 nolu etiket. Bunun altında 1 yazar ama şundan dolayı 1-5 etiketidir bu. Hepsinin altında 1 yazıyor. Bu patlayan bombada sadece 1 yazar. Yani tablo A sütun 5'te 1 numara yazar. Demek ki 1, 1, 1, 2, 1, 3'ün etiketi 1. Yani şu patlayan bomba. 1, 4'ün etiketi zaten üzerinde yazıyor. Yani 1, 4'ün etiketi kendisi. 1, 4 şu. 1, 5'in etiketi bu. 1, 6'nın etiketi de bu. Demek ki ilk 3 numara şu etiketi kullanıyor. 1, 4 bu etiketi kullanıyor. 1, 5 bu etiketi, 1, 6 da bu etiketi. Peki aynı anda hem 1, hem 1, 4, hem 1, 5, hem 1, 6 kullanılıyorsa o zaman sınıflandırma kodlarına bakacaksın. En tehlikeli olanın etiketini yapıştıracaksın. En tehlikelisi neymiş? Bakıyorum bakın. 1, 1, 5, 3, 1, 1, 2'de en tehlikelisi 1, 1'miş. Sonra 1, 5. Sonra 1, 2. Sonra 1, 3. Sonra 1, 6. Sonra 1, 4. Tamam. Bu hiyerarşiye dikkat edin. Peki bir özel durum var. 1, 5D maddeleri. 1, 5'in D harfi. 1, 2'nin maddeleriyle beraber yüklenirse 1, 2'nin bütün harfleri 1, 2A, 1, 2B, 1, 2C, 1, 2D, 1, 2 yumuşak G hepsi var. Ama 1, 5'te sadece D olacak. 1, 5D ve 1, 2'nin herhangi bir harfi bir yere geldiğinde hangi etiket yapışacak? Bölüm 1, 1'in etiketi yapışacak. Yani patlayan bomba. Çünkü 1, 1, 1, 2, 1, 3 patlayan bombaydı. Evet. Tamam. Yani orada hiyerarşiye göre baktığın zaman evet, mesela 1, 5'te 1, 5 burada, 1, 2 burada. 1, 5'te ile 1, 2, 1, 5'te 1, 2 bir araya geldiğinde normalde 1, 5 öncelikli. Bunun etiket asılması lazım. Ama 1, 2 ile 1, 5 yan yana koyduğunda 1, 1, 5D ile mesela 1, 5A ile 1, 2'yi yan yana koysan 1, 5'in etiketi geçerli. 1, 5B ile 1, 2'yi yan yana koysan mesela 1, 2 A, B, C bütün harfleri geçerli. 1, 5'in etiketi koyacaksın. Ama 1, 5D ile 1, 2'nin herhangi bir harfi bir yere geldiğinde 1, 5'i koymuyorsun, 1, 1'i koyuyorsun. Yani 1, 1'de zaten 1, 1, 1, 2, 1, 3'te etiket bu. Ben bilmiyorum, çok karışık anlatmıyorum umarım. Çok hızlı anlatıyorum ama anlaşılıyordur sanırım. Yani eğer baktınız anlamıyorsunuz, yavaş mod alın. Böyle konuşma şeklinde olsun böyle rahat rahat anlarsınız inşallah. Videoyu yavaş modda seyredin eğer şeyse, anlaşılmıyorsa. Peki. Bakın örnek. Evet, patlayan bombayı aracın iki yanında ve arkasına asmışlar. Önde arkada boş durucu plaka. Ha, burada işte yani içinde sınıf bir malı var demek. Radyoaktif maddelere geldiğimizde neydi? Ambalaj üzerine 7A, 7B ya da 7C etiket asılıyordu. Eğer malzeme bölünebilir malzeme ise bir de 7E asılıyordu. Araç üzerine bunları temsilen 7D etiket asılacak demiştim. Nereye asılacak? Aracın iki yanına ve arkasına. Yani bu tehlike ikaz levhaları hep iki yanda ve arkadadır arkadaşlar araçlarda. Ama konteynerde durum değişiyor. Konteynerde dört tarafı birden. Çünkü konteyner indirip kaldırıldığı için orada dört tarafı birden asılacak. Neyse geldiğim zaman anlatırım.
Ve aracın ön arkasına yine boş turuncu plaka. Yani boş turuncu plaka standarttır ambalajlı taşımada. Ambalajlı malı taşıyorsan, paketli mal taşıyorsan mutlaka aracın ön arkasında boş turuncu plaka standart olacak. Sadece sınıf 1 ve sınıf 7'de tehlike ikaz levhaları aracın iki yanında ve arkasına asılacak. Burada 7'de. Evet, asılıyor. Ha, 7D yerine 7A, 7B ya da 7C'yi de yan yana asabilirsin araç üzerine eğer içinde varsa. Ama 7'de bir tane levhayla kurtarırsın, daha iyi olur. Nerede anlatılıyor bu? 5, 3, 1, 1, 3'te anlatılıyor. Geç. Evet, toparlayacak olursak. Sınıf 1 ve sınıf 7 haricinde aracın önde arkasında sadece boş turuncu plaka. Sınıf 7'de aracın önü arkasına boş turuncu, iki yanına ve arkasına 7D etiketi. Sınıf 1 mallarında ön arkaya boş turuncu plaka, iki yana ve arkaya evet tehlike ikaz levhası, tehlike sırasına göre. Yani tehlike sırasına göre hangisini asman gerekiyorsa. Yani bir tane asacaksın, en tehlikeli olanı asacaksın. Bir tane mal varsa zaten onun etiketini asarsın. Evet. Bir de 1136 hatırlarsanız yani ilk bölümde hani vardı ya 1136 taşıma kategorisi muafiyeti ya da aracı yüklenen toplam miktarlarla ilgili muafiyet. Araçta 1136 muafiyeti varsa hiçbir şey asmaya gerek yok. Yürü git. <laughs> Yani muafiyet varsa tehlike ikaz levhaları araçlara asılmaz. Turuncu plaka aracı asılmaz muafiyet varsa. Evet, ambalaj taşıması bu. Gelelim evet, dökme yük taşımasına. Yani aracın arkasına kamyonla katı maddeyi, tehlikeli maddeyi doldurduk. Kural ne? Arkadaşlar, yani eğer araca tek bir mal yüklüyorsan, yani burası bölmeler yok, tek bir mal var burada. İki tane yöntem var. Şöyle bir bakayım. İki yöntemde istediğini seçin. Eğer tek bir mal taşıyorsan araçta, tek bir mal dökme olaraktan tek bir mal taşıyorsan, birinci yöntem aracın önüne arkasına ambalajlı taşımadaki gibi boş turuncu plaka asarsın. İki yana ve arkaya yine tehlike ikaz levhalarını asarsın. Evet. Ve iki yana yazılı turuncu plaka asarsın. Ama istersen şu boş turuncu plakaları çıkar, yazılı turuncu plakayı aracın önüne ve arkasına koy. Her halükarda tehlike ikaz levhaları dökme yük taşımasında ve tank taşımasında aracın iki yanında ve arkasında olacak. İsterse yazılı turuncu plakalar burada olur, isterse iki yanda olur ama iki yana koyarsan aracın önüne ve arkasına boş turuncu plaka koymak zorundasın.
Bu neydi? Dökme yük taşıması. Peki araçta farklı bölmelerde, bakın şu bölmede, şu bölmede, buralar bölmeler ayrılsın. Her bölmeye farklı bir mal koyduysak. Mesela buraya 3 bölme ayıralım. Birinci bölmede, pardon. Birinci bölmede bir mal taşıyorum. İkinci bölmede bir mal taşıyorum. Üçüncü bölmede başka bir mal taşıyorum. O zaman tek bir yöntem var. Aracın önüne arkasına boş turuncu plaka. Her bölmenin iki yanına o bölmedeki malın yazılı turuncu plakası ve tehlike ikaz levhası. Yazılı turuncu plaka, tehlike ikaz levhası. Yazılı turuncu plaka, tehlike ikaz levhası. Her bölmenin iki yanında böyle arkaya doğru geleceksin. Yazılı turuncu tehlike ikaz levhası. Yazılı turuncu tehlike ikaz levhası. Aracın arkasına da her tehlike ikaz levhasından birer tane numune. Yani arkadan yaklaşan bir adam, ha bu araçta şu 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 tehlikeli mallar var desin diye. Bölmelerin yanlarına içindeki malların tehlike ikaz levhaları ve yazılı turuncular asılıyor. Bu durumda aracın önüne ve arkasına sadece boş turuncu plaka asılıyor. Eğer birden fazla mal taşıyorsa. Farklı bölmelerde. Peki. Bakın örnek. Araca tehlikeli mal yüklenmiş. Sadece tek mal. Bak bölme yok, tek mal. Bu adam neyi tercih etmiş? Ön arkaya boş turuncu, iki yana yazılı turuncu, üç tarafa tehlike ikaz levhası. Alternatif olarak da şu boş turuncuları çıkartıp ön arkaya yazılı turuncu da asabilirdim. Ama onu tercih etmemiş. Gelelim tanklara. Gelelim tanklara. Tanklarda arkadaşlar dökme yükle kuralları geçerlidir. Dökme yükle anlattığım kuralların aynısı tankta geçerlidir. Tek mal taşıyorsan tankta yani iki yöntemin var. Önde arka boş turuncu, iki yanda yazılı turuncu, üç tarafta tehlike ikaz levhası. Veyahut da boş turuncuları sök at önden arkadan, yerine yazılı turuncuları koy. Üç, iki yanda bir arkada tehlike ikaz levhası yeterli. Ama farklı bölmelerde farklı tehlikeli mallar taşınıyorsa, ki genelde öyle olur, birden fazla bölme vardır tankerlerde. O zaman her bölmenin yanına içindeki malın tehlike ikaz levhası ve yazılı turuncu plaka asılır. Görüyorsunuz bakın. Her iki bölme iki yanına. Ve arkaya da şu tehlike ikaz levhalarından birer tane numune, öne ve arkaya da boş turuncu plaka asılır. Kural bu. Evet, nerede anlatılıyor bu? 5 3 2 2 1 5 3 2 1 1 5 3 2 1 2'de bunlar anlatılıyor arkadaşlar. Anlaşıldı. Bir de 5 3 1 4'e bakarsınız. Yani anlatılan bu üç bölümde bunlar anlatılıyor. Yalnız burada bir istisna var. Önemli bir istisna var. Eğer benzin, mazot, akaryakıt türevi, yani benzin, mazot, gaz yağı, hafif sentetik yağ gibi akaryakıt türevleri taşınıyorsa O zaman araçta aynı sınıf 1'de olduğu gibi en tehlikeli mal tek başına taşınıyormuş gibi işaretleme yapılır. Mesela 25 bin litrelik tanker, 5 bin litrelik bir gözde benzin var. Geri kalan 20 bin litrelik 3 tane gözde 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin neyse 5 bin, 5 bin, 5 bin, 5 bin, 5 bin neyse hep mazot var. 20 bin litre mazot taşıyorsun, 5 bin litre benzin taşıyorsun. Evet, o zaman işaretleme nasıl yapacaksın? Sadece araçta sadece 25 bin litre mazot, benzin varmış gibi işaretleme yapacaksın. Mazotu görmezden geleceksin. Çünkü en tehlikeli malın işaretlemesi yapılır. Benzin, mazot, gaz yağı vesaire de. Tamam. Yani bu önemli. Tek mal taşınıyormuş gibi. Niye? Çünkü bunlar patladığı zaman sinerjik etkiyle birbirlerini tetiklerler. Sanki hepsi benzinmiş gibi patlar. Evet. Bu önemli arkadaşlar. Peki. Bakın farklı bölmelerde tehlikeli mallar var. Her bölmenin yanına içindeki malların yazılı turuncu plakası asılmış. Mecburen bu durumda önde arkada bir boş turuncu plaka olacak. Yalnız hepsi de sınıf 3 malı demiş bakın. Hepsini tek tek böyle sınıf 3, sınıf 3, sınıf 3 yani kırmızı levha, kırmızı tabela asmak yerine bir tane numune asmışlar. Hepsi için geçerli demişler. O da olur yani. Ama normalde her böyle şu kırmızı levhadan, kırmızı tabeladan, tehlike ikaz levhasından her bölümün yanına asılsa daha iyi olur. Ama buna da izin veriliyor. Çünkü aynı levhaysa gerek yok. Yani bir tane asmak yeterli. Ama bir bölmede farklı bir etiket varsa, farklı bir tehlike ikaz levhası varsa o zaman her bölmenin yanına mutlaka kendi tehlike ikaz levhaları asılacak. Bir tanesi de farklı varsa her bölmenin yanına sınıf 3, sınıf 3, sınıf 3 asılacak yani mesela. Bu nerede anlatılıyor? 5, 3, 1, 4'te anlatılıyor. Devam ediyoruz. Evet, nerede kaldık? Evet. Burada kaldık. Evet. Dediğim gibi istisna mı var demiştik. Mesela şu tankerde bir gözde benzin var, üç gözde motorin var. Hiç önemli değil. Sanki sadece